Merhaba çocuklar. Uzun bir aradan sonra ilk hikaye etkinliğimizde birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hikayeme geçmeden önce size 5 tanecik bilmece soracağım. Sonra hikayemize geçeceğim. Ve eğer hazırsanız başlıyorum. Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca. 5'e kadar sayıyorum ve cevaplarınızı bekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Tabii ki sabundu çocuklar. İkinci bilmecem, musluklardan akar, her yere temizlik katar. Açık unutursan evini su basar. Musluklardan akar, her yere temizlik katar. Açık unutursan evini basar. 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Musluklardan akar, her yere temizlik katar. Açık unutursan evini basar. Cevap suydu çocuklar. Üçüncü bilmecem. Bir hizmetçim var, 30 kişinin temizliğini yapar. Bir düşünün bakalım. Bir hizmetçim var, 30 kişinin temizliğini yapar. Bir kopya vermek istiyorum. Bu beyaz oluyor çocuklar. Bir düşünün bakalım. 5'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir hizmetçim var, 30 kişinin temizliğini yapar. Diş fırçasıydı çocuklar. Kola iğne yapılır, mikropları kaçırır. Kola iğne yapılır, mikropları kaçırır. 5'e kadar sayıyorum. Bir düşünün bakalım bu ne olabilir? 1, 2, 3, 4, 5. Kola iğne yapılır, mikropları kaçırır. Aşıydı bu çocuklar. Beşinci bilmecem. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Hatta bunu biz geçenlerde sınıfımızda steteskop takıp dinlemiştik hatırlarsanız. Bir düşünün bakalım ne olabilir? Hatta biz size şey sorduk. Sesini neye benzettiniz diye sorduk. Evet, alayım cevapları. Evet, bildiniz. Kalpti çocuklar. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Cevabı kalpti. Evet, bilmecemizin sonuna geldik ve hazırsanız hikayeme geçiyorum. Hikayemizin adı Korona. Çocuklar, bu afacan bir virüs hikayesi aslında. Hazırsanız başlıyorum. Etrafta bir farklılık var değil mi? Okullar tatil oldu, herkes evde daha değişik davranıyor. Neden böyle olduğunu merak ediyor musun? Galiba bunlar benim yüzümden.
Ben korona, öksürüklü ve ateşli bir hastalığa sebep olan virüsüm. Diğer virüslerden en önemli farkım çok hızlı hareket edebiliyorum. Bütün dünyayı geziyorum bu ara. Ellerden ellere, asansör düğmelerinden ellere, kapılardan ellere gezmeyi çok seviyorum. Ben insanların ellerindeyken bazı insanlar fark etmeden ellerini ağızlarına, gözlerine, burunlarına sürdüklerinde <coughs> başlayıverir öksürükler, çıkıverir ateşler. Sana bir sır vereyim mi? Aslında sağlığına dikkat edenler bu durumu kolay atlatabiliyor. Çok hızlı hareket edebildiğimi söylemiştim değil mi? Bir kaplumbağa gibi mi? Yok, bu örnek yanlış oldu. Bir tavşan gibi mi? Hayır hayır, daha hızlı. Neydi o en hızlı koşan hayvan? Sen biliyor musun? Çita. Belki onun kadar yani biraz benziyoruz bence. İşte böyle hızlı hareket edebildiğimden hasta olmamak için insanlar daha dikkatli, okullar tatil, herkes evinde ve haberlerde hep ben varım. Peki benim ayağımı nasıl kaydıracağını biliyor musun? Kaykayla mı? Hayır, hayır. Muz kabuğu mu? Hayır, hayır. Sadece ve sadece sabunla. Ellerini 20'ye kadar sayarak yıkadığında sabun köpükleriyle patlar yok olurum. Bum! Sayı saymayı biliyorsun değil mi? Okulu ve arkadaşlarını özlediğini, evde bazen sıkıldığını biliyorum. Evde kaldığın zaman için bir plana ne dersin? Ekran saati, mutlu hayal kurma saati, serbest oyun saati, ailene yardım saati, Lego saati, yapboz saati, resim yapma saati, spor saati, kitap okuma saati, koridorda koşturmaca saati. Meğer yapacak ne çok şey varmış. Kim bilir daha neler neler gelir senin aklına. Sen günlerini böyle dolu dolu geçirince zaman daha çabuk geçecek. Sonra tekrar okuluna gitmeye, dışarı çıkmaya, parklarda oynamaya dönebileceksin. Zor zamanlar geçirdiğimizde iyi hissetmek için kendimizi en mutlu ve en güvende hissettiğimiz bir yerde hayal edebiliriz. Çok mutlu olduğun bir an hayal etmek ister misin? Şimdi arkana yaslan ve gözlerini kapat. Etrafta neler var, ne hissediyorsun, bedeninde neler oluyor, nasıl sesler duyuyorsun, ne kokusu alıyorsun?
Bu hayali sevdin mi? Adını güvenli alan koyalım mı? Ne zaman kötü hissedersen kendini güvenli alanında hayal edebilirsin. Benimle tanışmak sana nasıl hissettirdi? Üzgün mü? Mutlu mu? Heyecanlı mı? Şaşkın mı? Kızgın mı? Biliyorum, çocuklar birçok şeyi hissederler. Bu sebeple neler olduğunu sana anlatmak istedim. Ailenle birlikte güvendesin. Sormak istediğin soruları onlara sorabilirsin. Mutlu gözlük oyununu biliyor musun? O gözlüğü takıp olayların iyi yönünü fark etmeye çalışırız. Aslında korona, yani ben bazı iyi şeyleri de sağladım, fark ettin mi? Mesela ailemizle daha çok vakit geçirebiliyoruz. Sağlığımıza ve temizliğe daha çok dikkat ediyoruz. Hayatımızdaki güzel şeyleri fark edebiliyoruz. Sen mutlu gözlük oyununa benimle ilgili ne fark ettin? Resmimi sen de istediğin şekilde çizebilirsin. Saçıma tokalar, gözüme gözlük, yamuk yumuk dişler, boynuma papyon ekleyebilirsin. Komik olmak güzel olabilir. Seninle tanışmak güzeldi. Temizliğe dikkat etmeyi, düzenli uyku uyumayı ve sağlıklı yiyecekler yemeyi unutma. Sağlıkla kal. Çocuklar, şimdi siz de koronavirüsünün bir fotoğrafını çizip bana resmini atabilirsiniz. Hepinize çok öpüyorum. Hoşça kalın.